Ne istiyorsun Junhee?
Myungi'den uzak duracaksın, duydun mu?
O benim sevgilim, sana ne oluyor ki?
Myungi benim eski sevgilim.
Senin yüzünden dakika ben finalde öldüm.
Ne yapabilirim Gihun?
Neden yaptın? Para için miydi?
Evet.
Junhee ile ne konuştun?
Sana ne bey amca?
Çabuk söyle yoksa...
Yoksa ne?
Ne istiyorsun Junhee?
Saebyeok sevgilimmiş.
Evet, olamaz mı yani?
Beni hamile bıraktın. Yetmedi saebyeok ile. Sevgili oldun, yeter.
Bitti gitti.
Yine neredeyim ben? Saebyeok burada ne işin var?
Artık burada yaşayacaksın.
Hayır, burası olmaz.
Bol şans.
Junhee, Dok benimle de sevgili olur musun?
Evet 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 olurum.